Tadım günü. Bugün Master Potato ile Pringles'ı karşılaştırıyoruz. Orijinallerini karşılaştıralım. Ekşi krema ve soğanlarını da bulduk. Master Potato'nun acılısını deneyeceğim. iki yüz kırk dört T L tuttu. Siz de aşağıdan abone olun, ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim. Pringles, nerelere gidiyorsun? Türkiye'de Pringles artık olmayacakmış. Umarım dedikodudur. Orijinallerini deneyelim. Pringles iki yüz on gram, Master Potato iki yüz on yedi gram. Master Potato'dan başlıyorum. Benziyor lan. Küçük bir sıkıntısı var. Aşırı tuzlu. Pringles'ı deniyorum. Master Potato'nun tuz olayı benim hoşuma gitti ya. Ekşi krema ve soğanlılarını deneyeceğiz. Master ne yapıyorsun? Güzel yapmışsın he. Pringles'ın. Çok güzel ya. Aroma yoğunluğu olarak Master Potato çok fazla. Aromanın tadı olarak Pringles daha iyi. İkisinin de gideri var. Pringles'ın bulamadım acılısını. Ağzımı böyle yakmadı bile. Acı dediğim bu. Pringles'ınkini de hatırlıyorum. Acı değildi. Master Potato'nun orijinali Pringles'ınkinden daha çok sevdim. Pringles'ın ekşi krema olayını daha çok sevdim. Acı değilsin be Master Potato. Hangisi daha ucuzsa galiba onu alırım.